Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, bir önceki e, videomuzda paradigma ve biz demiştik ve paradigmaların hayatımızı nasıl yönlendirdiğini, e, hayatımızı inşa ettiğini e, anlamaya çalışmıştık. E, orada bir takım örnekler verdik. E, bu paradigmaların ne olduğunu, hangi e, fenomenlerin nasıl paradigmaları oluşturduğunu ve bizim hayatımıza yön verdiğine vurgulamaya çalıştık. Bugün de bu ikinci e, derste bu paradigmaların nasıl bizi yönlendirdiğine ilişkin daha açıklayıcı örnekler üzerinde duracağız. Mary Lee Goldberg adlı yazarın Öğrenen Zihin ve Yargılayan Zihin ya da Peşin Hükümlü Zihin paradigması üzerinden bir tablo önünüze sunmaya çalışacağım. Bakalım bu paradigma, öğrenen zihin paradigması ve yargılayan zihin ya da peşin hükümlü zihin paradigması hayatımızı nasıl inşa ediyor ve Gandhi'nin bir ifadesi vardı, daha önce hatırlatmıştım. Sözleriniz düşüncelerinize, düşünceleriniz duygularınıza, duygularınız alışkanlıklarınıza, alışkanlıklarınız değerlerinize, değerleriniz karakterinize, karakteriniz de kaderinize dönüşür demişti. Dolayısıyla burada sözlerin önemli olduğunu ve o sözlerin düşünceleri inşa etmede, paradigmaları inşa etmede çok kritik bir öneme haiz olduğunu da ifade etmek gerekiyor. Şimdi değerli dostlar, yargılayan zihin ya da peşin hükümlü zihin ya da ön yargılı zihin dediğimiz zihin yapısının özellikleri nelerdir? Toplumda bu paradigmaya sahip insanlar, bu hayat felsefesine, bu bakış açısına, bu yaklaşıma sahip insanlar nasıl e, pratikler ortaya koyuyorlar? Bunları birlikte anlamaya çalışalım değerli dostlar. Şimdi birinci özelliği e, bu e, zihin yapısının her şeyi bilirim modunda ve merkezinde olması. Her şeyi bilirim. Şimdi dikkat edin değerli dostlar, tartışma programlarına baktığınızda böyle e, çok yüksek ses tonuyla ve hırçın e, bir yaklaşımla tartışan insanlar görürsünüz. Ve bu tartışma programlarının hiçbirinde bir galibin olmadığını ve iki taraftan birinin diğerine hiçbir zaman üstün gelmediğini ya da görüşünü kabul ettiremediğini görürsünüz.
Neden böyledir? Çünkü tartışma programları bir hakikatin ortaya çıkması için tasarlanmamıştır. Ya da tartışma dediğimiz şeyin aslı özü bir hakikati ortaya çıkarmayı sonuç vermez. Ee, Ya bugünkü medyadaki tartışma programlarına baktığımız zaman e, burada çıkan insanların, buralarda konuşan insanların çoğunlukla e, her konuda fikri olan, hani tırnak içinde herbokolog diye de bir amiyane ifade var. Yani her şeyden anlayan, her konuda hüküm vermeye çalışan insanlardan oluştuğunu çoğunlukla görürsünüz. Ve yüksek ses tonuyla, kavgacı bir üslupla, yani hakikat arayıcısı bir üslubuyla değil de, bir hakikati ortaya çıkarmak isteyen üslubuyla değil de, hırçın bir üslupla ve kendi değer yargılarını, kendi düşüncelerini karşı tarafa kabul ettirmeyi adeta metazori, zorbalıkla sağlamaya çalışan bir üslupla e, karşılaşır, karşılaşırsınız bu programlarda. Neden böyledir? Çünkü bu kapitalist dünya sisteminin, bu içinde bulunduğumuz medeniyetin e, bir sonucudur değerli dostlar. Çünkü reyting kaygısı vardır. Yani hakikati ortaya çıkarmaya çalışan programlar e, reyting almazlar. Çok fazla izlenmezler. Hani hakikat gariptir deriz ya. E, hakikaten öyledir. Hakikatin alıcısı azdır. Ama tartışma programlarının, kavganın, dövüşün e, alıcısı çok daha fazladır. E, talebi çok daha fazladır ve kapitalist model e, reytinge, e, efendim niceliğe odaklandığı için e, böyle bir sonuç e, önümüze çıkar değerli dostlar. Bakın e, burada tabii Kur'an-ı Kerim de e, bize daha çok tebliği, e, beyanı e, sağlık verir. Yani tartışmayı sağlık vermez. Çünkü tartışmada eneler devreye girer. Yani tartışmada iki tarafta ön yargılı zihin yapısıyla, peşin hükümlü zihin yapısıyla kendi düşüncesini bir diğerine kabul ettirmeye çalışır. Öğrenen bir yaklaşımı ortaya koymaz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de yani öğüt, hikmetli bir öğüt verme daha çok vurgulanır. Cedel de ifade edilir Kur'an-ı Kerim'de ama cedel daha çok karşı taraftakini susturmayı öngören bir yaklaşımı vardır. İşte tartışma dediğimiz şey de cedele denk gelen bir konudur değerli dostlar. Kur'an-ı Kerim'de bakın bu kapsamdaki bir ayeti celilede Estağfirullah. Bismillah. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen buyrulur. Yani Rabbinin e, yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Ve cadilhum billeti hiye ahsen, ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Bakın bu ayeti kerimede e, müfessirlerin de yaklaşımı şudur. E, yani e, buradaki vav, vav-ı tefsiriyedir. E, öncesinde e, güzel mev'izayla ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti. Güzel mev'izeyle e, ve hikmetli bir yaklaşımla onları davet et. Çağır diyor Cenab-ı Allah. Ondan sonra ve cadilhum, yani oradaki vav ve böylelikle ve cadilhum, onlarla mücadele et, onlarla tartış. Billeti hiye ahsen, en güzel şekilde tartış. Yani tartışmanın üslubu ne olmalı? Burada aslında bu ayeti celilede bize Kur'an-ı Kerim bunun açıklamasını veriyor değerli dostlar. Dolayısıyla bu ayeti celileden Kur'an-ı Kerim'de eğer tartışma diye bir şeyden bahsedeceksek bunun hikmetle ve güzel mev'izayla olması gerektiğini ifade ediyor Kur'an-ı Kerim ki cedel konusunda İslam alimleri şöyle ifade buyururlar. Derler ki cedel daha çok rakibi susturmayı amaçlayan bir yöntemdir. Dolayısıyla böyle bir bencil duyguyu İslam alimleri e, makul, anlamlı görmemişlerdir. Bu bir e, benliğin, benliğin öne çıkarıldığı ve İslam'ın temel değerlerine aykırı olan bir husus olarak ifade edilmiştir değerli dostlar. Evet, e, bu peşin hükümlü, ön yargılı, yargılayıcı e, diyebileceğimiz zihin yapısının bir başka özelliği tepkisel ve otomatik olmaktır. Bakın siz e, konuşursunuz, e, bir öğüt verirsiniz, fikrinizi söylersiniz ama karşıdaki kişi ya da siz muhatap olursunuz diyelim. Yani bir öğüde muhatap olursunuz, öyle düşünün.
Siz o anlatırken ona cevap hazırlamakla eğer meşgulseniz, bakın bu zihin yapısındasınız demektir. Yani onun ne dediğini anlayarak, e, onu özümseyerek, onu kavrayarak değerlendirme yerine üstün gelme, e, rakibi susturma, muhatabı susturma amaçlı o anlatırken siz onun anlattıklarını buna nasıl cevap veririm mantığıyla düşündüğünüzde işte bu zihin yapısında olduğunuzu anlamanız gerekir. Ya bu bağlamda da işte nasıl hazır cevap olunur diye mesela <laughs> internette, YouTube'da bir sürü videolar var. Yani nasıl hazır cevap olunur? Sanki bu çok böyle güzel bir ahlak gibi. Hani hemen karşıdakine hızlı cevap vermek. İşte bunlar tabii sosyal hayattaki başarının anahtarı gibi sunuluyor maalesef modern e, kültür tarafından. E, ama maalesef bunlar sürdürülebilir ve uzun soluklu başarının önündeki aslında en büyük engellerdir değerli dostlar. Hazır cevap olmanın işte dokuz yöntemi, beş ilkesi, hazır cevap olmanın sırları gibi e, internette videolar görebilirsiniz ve bunlara baktığınızda şunu fark edeceksiniz. Yine benim birçok dersimde ifade ettiğim gibi sanallık, samimiyetten uzaklık ki e, hep söylediğim gibi samimiyet eğer yoksa bir ilişkinin içerisinde o ilişkiden bir başarı ortaya çıkması söz konusu değildir. En azından sürdürülebilir bir başarının çıkması söz konusu değildir. Yani oradaki başarılar palyatif, geçici, muvakkat olmak durumundadır değerli dostlar. Evet, bu arada kavramları kullanırken e, e, dünün kavramları, bugünün kavramlarını da birlikte kullanmaya çalışıyorum. Yani bizim kadim değerlerimizin kavramlarını da ifade etmeye çalışıyorum ki hem önceki nesiller hem yeni nesillerin bizim kadim kavramlarımıza, çok daha derinlikli kavramlarımıza vukufiyetleri artsın ve oluşsun diye değerli dostlar. Evet, bir başka özelliği ise nedir bu yapının, zihin yapısının, bu paradigmanın? Taraflı gözlemci ve hüküm veren değerlendiricidir. Bakın, yani bir taraf olarak işin içerisine girer böyle kişiler. Yani bunlar gerçek hakikat arayıcısı e, modunda, özelliğinde, ruh halinde, boyutunda değildirler değerli dostlar. E, yani mesela şöyle düşünün, bir amirsiniz, bir yöneticisiniz ve sevdiğiniz bir personeliniz var. Çok muhteşem işler yapıyor, çok başarılı ve ona karşı minnet duyuyorsunuz. Çok başarılı buluyorsunuz, seviyorsunuz onu. E, ve onun çalışma arkadaşından bir şikayet geldi onun hakkında. Şimdi ona olan bu hüsnü zannınız ve olumlu yargınız, ön kabulünüz, peşin hükümlülüğünüz eğer E, doğrudan size gelen e, bilgi karşısında yani onun öyle bir şey yapacağını ben düşünmüyorum. En azından zihin planında böyle düşünüyorsanız ve o kişiyi, bu o kişinin görüşünü hiç değerlendirmeden e, yolunuza devam ediyorsanız burada işte peşin hükümlü zihin yapınız var demektir. Ya da tam tersi, bu başarılı bulduğunuz arkadaş size geldiğinde ve diğer arkadaşı hakkında ve daha başarısız ve belki de sizin gevşek gördüğünüz, işe e, efendim kendini vermeyen arkadaşıyla ilgili bir e, kanaatini size beyan ettiğinde ya zaten ondan beklenir diyorsanız, yani hiç onu e, dinleme, onu değerlendirme, onun görüşünü, fikrini, yaklaşımını dikkate alma ihtiyacı duymuyorsanız işte bu ön yargılı, peşin hükümlü zihin yapısına gömülmüş durumdasınız değerli dostlar. Bir başka husus değerli dostlar, bu yapının bir özelliği de sorun odaklı, yani reaktif olmasıdır. Yani tepkisel olmasıdır. Tepki veren, proaktif değil de çözüm odaklı değil de, yani ona bir mesele geldiğinde, bir problem geldiğinde o problemde boğulan insanlardır bunlar. Yani ondan sonra o problemi anlatırlar herkese. Ya işte böyle de bir problem var, işte böyle olur mu, sistem şöyle. Bu, bu, bu karakter yapısı, bu zihin yapısı, bu paradigma sahipleri hep suçu bir yerlerde ararlar. Yani suç oralarda bir yerlerdedir. Yani suça senin kişi olarak müdahale hakkın ve yetkin yoktur diye düşünürler. Yani başkası hep suçludur. Dolayısıyla hiçbir zaman kendileri bir aksiyon alamazlar, sonuç alamazlar, proaktif davranamazlar. Hep tepkisel davranırlar. Sorunu merkeze aldıklarından e, sorunu gözlerinde büyütmüş olurlar ve çözüme odaklanamazlar hiçbir zaman. Hep şikayet ederler. Yani bu e, kahvelerde, e, işte değişik e, sohbet meclislerinde e, ki işte siyaset konuşmaları, e, bir takım sistem tartışmaları hep biraz da böyledir. Yani etki alanınız içinde olmayan bir konuyla ilgili sürekli şikayet etme, işte kimler hata yapmış, bu kimin suçu gibi soruları sorarak zamanlarını heba ederler değerli dostlar. Şimdi bakın, Nasreddin Hoca bir gün kapısının önünde bir şeyler arıyor. Yani evinin avlusunun dışında yola çıkmış, yolda bir şeyler arıyor. Etrafındakiler <laughs> sormuşlar, ya hocam hayırdır inşallah, ne var? Bir şey mi kaybettin, ne arıyorsun? Eğer hani bir şey kaybettiysen biz de yardımcı olalım. Demiş ki çocuklar mührümü kaybettim, onu arıyorum. Ya hocam nerede kaybettin? Demişler ki işte avluda kaybettim. Evin avlusunda kaybettim. E hocam yani evin avlusunda kaybettiğin şeyi burada niye arıyorsun? Sevgili hocam <laughs> demişler. E, çocuklar burası aydınlık da o yüzden burada arıyorum.
Demiş. Bakınız değerli dostlar, sorunlar, sorunlar bir çıktıdır, bir sonuçtur. Bunlar azdır, çoktur, yetersizdir, güzeldir, çirkindir. Yani bu e, sorunları tartışmak, e, yani anahtarın kayboldu, mührün kayboldu. Bu mührü, mührün kaybolmasına odaklandığında, bakın o mührün kaybolması, hani bir cismi gözünüze yaklaştırdığınızda o cisim e, ikileşmeye başlar. Hakikatini kaybeder. Bir soruna ne kadar odaklanırsanız o sorunun gerçekliğinden kayb- e, uzaklaşırsınız. Şimdi doğru yaklaşım peki nedir? Çıktıya odaklanmak mı yoksa sürece odaklanmak mı? Yani e, süreç nedir? Yani süreç bir e, mührün kaybolmasıdır. Mühür nasıl kayboldu? Bakın, nerede kayboldu? Ee, yani bu soruların cevabını ararsak sürece odaklanan kişi bu soruların cevabına odaklanır. Yani kim kaybetti, kim kaybettiğinin bir önemi yoktur. Efendim, e, kaybolmasının da artık bir önemi yoktur. Yani kayboldu, işte niye kayboldu, efendim e, niye bu benim başıma geldi gibi soruların hiçbir faydası yoktur artık size dövünmenin. Yani bakın hoca aslında bize, Nasreddin Hoca rahmetullahi aleyh, e, bu burada bize bu mesajı veriyor. Yani sorun odaklı değil, proses odaklı, süreç odaklı e, olmamız gerekiyor değerli dostlar. Yani bakın bu yaklaşımın, sorun odaklı yaklaşımın çıktıları bugün toplumda nelerdir? İşte ya piyasalar çok kötü. Ya çevresel şartlar berbat. Ya tedarikçiler, işte dürüstlük kalmamış. İşte insanlık ölmüş birader. Yani bunlar hep konuşulur değil mi? Yani iki kişi bir araya geldiğinde işte bir mecliste hep işte sisteme top atılır. Ya sistem bozuk falan denir. Yani hiçbir zaman biz ne yapabiliriz? Yani süreç nedir? Ve bu sürecin daha güzelleşmesi için bizim etki alanımızda olan konular nelerdir? Bakın ilgi alanlarıyla etki alanlarını karıştırıyoruz değerli dostlar. İlgi alanına odaklanmak bizi sorun odaklı bir paradigmaya götürür. Etki alanına odaklanmak ise bizi çözüm odaklı, bizi e, süreç odaklı bir paradigmaya götürür. Yani e, bizler ben ne yapabilirim? Benim etki alanım, yani bir sorun var ortada. Bu sorunla ilgili benim etki alanım nedir? Bakın hoca etki alanının dışında bir çalışma yapıyor.
Yani e, yolda bir e, arama çalışması yapıyor. Kaybettiği yer farklı anahtarı. E, ama o avluda aramak yerine e, sorunun e, sürecini incelemediğinden, sorunda boğulduğundan değil tabii ki, ama sorunda boğulan insanlara işaret etmek istediğinden böyle bir e, her fıkrasında olduğu gibi, her yaşanmışlığında olduğu gibi bize önemli hikmetler ifade ediyor. Bakın yine hocadan bir örnek. E, hangi bağlamda? Bu zihin yapısının red, savunma ve saldırı merkezli ve yönelimli olması bağlamında. Bakın bu yapı, bu paradigma hep saldırı merkezlidir, red merkezlidir, savunma merkezlidir. Şimdi bakın hocaya sormuşlar yine. Demişler ki, tabii imtihan amaçlı sormuşlar. Yani hoca da o yüzden böyle hikmetli cevaplar veriyor. Demişler ki hocam yani sen işte böyle kocaman sarığın var, büyük adamsın, alim adamsın, bir bunu bilirsin. Sana bir soru soralım bakalım. E, buyurun demiş. Demişler ki hocam dünyanın merkezi neresidir? Hoca şöyle cevap vermiş. Ayağını bastığın yerdir demiş. Bakın ne diyebilirdi hoca? Savunmacı bir üslupla. Ya arkadaş, yani dünyanın merkezini nasıl bilebiliriz ki? Ya da dünyanın merkezi meselesi e, subjektif bir konudur diyebilirdi. Bunu açıklamaya çalışabilirdi. Yani gerilebilirdi. Savunmacı bir yaklaşıma girebilirdi. Ama bakın öyle bir güzel üslup benimsiyor ki hoca. Yani hiç sinirlenmiyor. Hocanın gergin olduğunu göremezsiniz. Pozitiftir daima. Yani diyor ki ayağını bastığın yerdir diyor. Yani adam da diyor ki ya hocam öyle şey olur mu? E, ispat et o zaman diyor. Öyle olmadığını ispat et. Yani merkezin orası olmadığını e, ispat et. İnanmazsan bunu ölç diyor. Serbest, muhayyersin. Bakın e, hocanın e, bu e, öğrenen zihin ya da proaktif yaklaşım paradigmasına bir örnek. Şikayet merkezlidir. Yani e, böyle sürekli e, yakınmacı bir yaklaşımı vardır. Yani dış güç, dış güçlerin oyunu ifadesi mesela böyle bir paradigmanın ifadesidir. Dış güçlerin oyunu. Onun suçu. Ekonomi kötü, sistem yanlış, insanlar çok duyarsız. Hep benim başıma geliyor. Bakın bu cümlelerin değerli dostlar hiçbirisinin bizim gelişimimize, bizim hayatımızın inşasına bir faydası söz konusu değildir. Ya bunun ilacı nedir? Bakın bu saydıklarımızın, yukarıda da ifade ettiğimiz konuların ilacı adalettir.
Hamd merkezliliktir ve tevazudur değerli dostlar. Mütevazı olmaktır. Yani eneyi, egoyu minimize etmeye çalışmaktır. Ego merkezli olmamak, diğergam olmak, karşındakini düşünen olmak, karşındakini inşa eden bir yaklaşıma sahip olmaktır. Mesela bir başka özelliği bu karakterin, geri bildirimi dışlama olarak görürler bu karakterler. Geri bildirimi bir dışlama olarak görürler. Hani insanlar size, hani buna biz geri bildirim diyoruz. Yani bu bir eleştiri dediğiniz zaman çünkü bu sıcak gelen bir şey değildir eleştiri kavramı. Bizim toplumumuzda istenmeyen, egoları tırmalayan, eneye dokunan bir şeydir. Dolayısıyla e, geri bildirim olarak bunu algıladığımızda, yani buna bir olumsuz anlam yüklemediğimizde, eleştiri biraz olumsuz anlam yüklenmiş bir ifadedir. Yani bu geri bildirimleri hep değerlendirirler. Öğrenen zihnin yapısı budur. Ama işte yargılayıcı peşin hükümlü zihin hep e, geri bildirimlere karşı tepki veren, e, efendim e, tahammülü olmayan bir yaklaşımın temsilcisidir. Korumacıdır, değişime kapalıdır. Yani değişmek istemez, konfor alanını terk etmek istemez. Yani aslında bu paradigmanın altında yatan duygulardan bir tanesi de budur. Değişime direnç. Çünkü öğrenen zihin paradigması sürekli değişmeyi gerektiren bir paradigmadır değerli dostlar. Ama bu insanı sürekli geliştirir. Ama yargılayıcı peşin hükümlü zihin yapısı ise korumacı bir duygusal temelin, altyapının, bir duygu durumunun sonucudur. Dolayısıyla e, bu da değişime kapalıdır. Daima korumacı, e, sabit fikirli. Yani bunların çıktısı da nedir? Yani ne gerek var? İcat çıkarma gibi sözler bu zihin sahiplerinin sözleridir değerli dostlar. Evet, e, bu söylediğimiz e, özellikler e, yargılayıcı peşin hükümlü zihin yapısının çıktılarıdır değerli dostlar. Bu örnekler üzerinden toplumda e, insanların davranışlarını analiz etmenizi, e, okumanızı ben e, rica ediyorum sizlerden. Ve tabii ki öncelikle başkalarının davranışını okumaktan da öte kendi davranışlarınızı, kendi sözlerinizi, kendi tutumlarınızı, duygu durumunuzu da bu anlamda kontrol etmenizi ve ne kadar buradaki yargılayıcı zihin yapısına uygun bir paradigmanız var, bunu değerlendirmenizi ve bunu düzeltmeye yönelik etki alanına odaklanan bir yaklaşımla ilgi alanından ziyade etki alanına yaklaşan, etki alanını merkeze alan bir yaklaşımla düzeltebileceğimiz, yapabileceğimiz şeylerle ilgilenen bir yapının temsilcileri olmak önemlidir değerli dostlar. Bakın, Burada son söz olarak şunu söyleyeyim. Mesela İKRA Derneği, e, şu an bizim bu programları yapmamıza imkan veren İKRA Derneğimizin kurulması nasıl bir zihin yapısının ürünüdür? Hangi paradigmanın ürünüdür? İşte yargılayıcı ve peşin hükümlü bir paradigmanın değil de öğrenen zihin yapısı paradigmasının bir ürünüdür, sonucudur değerli dostlar. Neden? Çünkü bakın bu derneği kuran büyüklerimiz nasıl kurdular? Etki alanımız ne? Biz ne yapabiliriz sorusunu sorarak kurdular. O yüzden hepsi onlara müteşekkiriz ve bu S T K çalışmaları, güzel çalışmaların hepsinin ardında, arkasında öğrenen zihin paradigmasının sonuçlarını görmemiz mümkündür değerli dostlar. Dolayısıyla öğrenen zihne sahip insanlar topluma katkı veren, toplumu geliştiren, topluma pozitif çıktılar sunan insanlardır. Biz de onlardan olmaya çalışalım. Ha, son söz olarak da şunu söyleyelim. Hani bir insan yüzde yüz öğrenen zihin paradigmasında mıdır daima? Ya da yüzde yüz yargılayıcı zihin, peşin hükümlü zihin paradigmasının e, kulvarında mıdır? yüzde yüz oranında? Hayır, tabii ki değildir. Bu iki paradigma arasında geçişler söz konusudur. Bizim meselemiz e, işte bu öğrenen zihin yapısını baskın kılmak, hakim kılmak, onu güçlendirmek ve o kasımızı, yani öğrenen zihin kasımızı daha güçlendirme noktasında çalışma yapmaktır ki bizim bu videomuzda e, bu anlamda e, bir küçük katkı sunmayı amaçlıyor değerli dostlar. Bir sonraki videomuzda da öğrenen zihin paradigmasının e, ne tür çıktıları olduğunu, ne tür güzellikler ortaya koyduğunu konuşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu ala men itteba'al huda.